Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl e, Android telefonu, Xiaomi telefonu veya farklı bir markayı nasıl e, Nokia telefona dönüştürebileceğinizi göstereceğim. İlk önce Play Store'a giriyoruz. Buradan arama kısmına Nokia Launcher. Bak, Nokia bin iki yüz seksen Launcher. Burada Nokia bin iki yüz seksen Launcher diye çıktı. Bunu yükle diyoruz. Ve yükle. Yüklendikten sonra buradan aç butonuna basıyoruz. Tabii sizde ana menüde gözükür. Ben de burada gözüküyordu. Bakın şuradan Set Default Launcher diyor. Bunu tıklayarak buradan bunu seçerek artık telefonunuz tamamen bir Nokia'ya dönüştü. Ama tam dönüşmedi. Buradan bildirim iniş erişimine izin ver diyoruz. Olası risklerden farkındayım ve tüm olası sonuçları gönüllü olarak kabul ediyorum. Ne korkmayın, bu durumdan bir şey olmaz. İzin ver deyip artık bu ekrandan çıkabiliriz. Evet, Nokia Launcher'ımız açıldı. Mesela şuradan menüye tıklıyorum. Bakın telefonda ne var yok, ne yok, hepsi buraya çıktı. Ortaya basınca da tıt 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 diye ses çıkıyor. Ve şuradaki butonla da çıkabiliyoruz. Bakın settings var şurada. Custom size launcher demek. Buradan launcher'ımızı istersek farklı şeyler yapabiliyoruz ama bunlar önemli değil. Go to neymiş? Go to internet. Evet, internete geldik. Ve geri çıktık. Bakın buraya altta klavye çıktı. İstediğimizi yazabiliriz. Hava durumu yazdım mesela. Hava durumunu gösterdi. Buradan çıkabiliyoruz da. Buradan işte settings deyince böyle bir yer çıkıyor. Buradan interneti kapatabiliriz. Yok, internet bölümüne girdi. Mesela buradan şuna tıklayalım. Evet, Go to menüsüne geldi. Kamera varmış. Şimdi ön ve arka kameramı elimle kapatıyorum ki kameram gözükmesin.
Evet, kamera uygulamasına girmiyor. Snake e, klasik giyimi var. Buna da Coming Soon diyor. Yani bu daha sonradan çıkacakmış. Peki size e, gösterici e, bu launcher'dan geri nasıl çıkarız? Bu launcher'dan nasıl çıkacağınızı gösteriyorum. Menü diyoruz. Buradan hemen şöyle ayarları bulalım. Ayarlar nerede? Ayarlara giriyoruz. Buradan arama ayarlarına girip ana ekran başlatıcısı. Şurada ana ekran varsayılan başlatıcı, sistem başlatıcı diyerek geri eski hale dönebiliyoruz. Şöyle uygulamayı da ben kaldırayım. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bilgisayar Bilgi kanalımızda da buna benzer bir sürü videolarımız vardır. Hepinize görüşürüz. Bay bay.